Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Nisan Çarşamba günü akşam yirmi otuz dokuz sularındayız. Gümüş günlük kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünkü çalışmalarımızda şunları anlatmıştık. Gram gümüşte hafif bir yükseliş trendi var demiştik. Ons gümüşte düzeltme bitti. Yani yükseliş trendi içerisindeki yükseliş e, hareketi içerisindeki düzeltmemiz bitti. Ve yeniden yukarı doğru meyillenmeye yani trendlenmeye başlamıştık arkadaşlar. Ve özet kısmında da şunları yazmıştık. Yine şöyle bir sonuna gelirsek videonun özetini. Ons gümüşte düzeltmemizi yaptık. Ee, uzun bir özet yazmıştık. yirmi dört nokta altı doları test ettik. Ancak burayı kıramadık ve destek alarak bu noktadan düzeltmeyi bitirerek arkadaşlar yirmi beş dolara geçtik. Üstten gelen düşen dirence dikkat demiştik. E, dük yani düşen e, arkadaşlar düşeni kıran e, olacak mı diye buraya e, soru işareti koymuştuk. Onu da birazdan detaylarına gireceğiz. yirmi beş dolar üzerinde kaldıkça da yükseliş trendimizin devam edeceğini yazmıştık. Gram gümüşte yükselen üçgen formasyonu içinde altı altmış bir altı kırk sekiz üçgen formasyonu içerisinde hareket ediyoruz. Burada ufak trendler oluştuğu için arkadaşlar ee, çok fazla gidecek yer olmuyor. Üst tarafta altı altmış bir civarında bir seviye var. E, alt tarafta ise altı kırk sekiz civarında bir seviye olduğunu ben e, gözlemliyorum demiştik. Ve altı elli birin üzerinde yeniden çıkmamızda burası pivot bir nokta olduğu için yeniden altı altmış biri getirdi. Ve altı altmış biri zorlamaya e, devam edeceğiz. Yani bunun üstü altı altmış bire götürüyor derken aslında bunu kastetmiştik. Yeniden altı altmış birin kırılmasına yönelik çalışmalar e, ons tarafından veya dolarla destekle beraber e, gram gümüşte gelebilir diye bunu yazmıştık. altı elli üç üzerinde kaldıkça da altı altmış biri kırılmaya zorlarız diye yazmıştık. Peki ons tarafından başlarsak öncelikle grafiğin düşen e, düşeni kıran durumu gerçekleşti mi ona bakalım. Bakın düşen e, trendimiz burası. E, bunu yine dünkü Twitter sayfamızdan e, bir Twitter'da e, paylaştığı bir paylaşım vardı. Onu orada da göstermiştim. Şöyle bir geri gelelim. Gümüş ons grafiğini açıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir e, güncel durum demiştik. Dünkü analizde buraya dikkat demiştim yuvarlak içerisine aldığımda. E, onu da şöyle gösterirsek bakın burası aslında o çizgi. Şöyle birazcık daha uzaktan bakarsak gördüğünüz gibi paralel bir kanalda alt taraftan e, oluşmuş. Onu da hemen çizelim. Bugün çok fazla belki anlatacak bir şey yok ama teknik açıdan olabildiğince daha e, geniş e, formasyon açısından bakabiliriz, en azından daha iyi anlamanız için. Ve şöyle de oturtturduğumuzda gördüğünüz gibi daha iyi oturdu böyle. Bunu da kopyalayalım. Kabaca bu da yukarı otursun. Evet.
Burada daha iyi oturduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz burada e, tepe noktasının yirmi beş nokta üçlerden geçtiğini görüyoruz. Ve e, dikkat ettiyseniz bugün gördüğümüz en yüksek noktada yirmi beş nokta üçlerden geçiyor. Dolayısıyla biz bu yirmi üç, yirmi beş nokta üçü geçmeden e, bizim daha üst noktalara gitmemiz mümkün olmayacak gözüküyor. E, iki gün öncesinde yaptığımız bakın düzeltme hareketi burasıydı. yirmi dört nokta altıları test ettikten sonra şöyle bir hareketle devam ettiğimizi anlatmıştık sizlere. Bakın bu hareket, yükseliş hareketi burada gözüküyor. Ons tarafında yine Twitter sayfasında gösterdiğimiz gibi. Ee, ve burada da beş saatlik grafiği açarsak daha iyi göreceksiniz. Bakın burası yükseliş hareketi, düzeltmesi ve şu anda devam eden trend burası ana desteğimiz ve yolumuza da bu şekilde devam ediyoruz diye sizlere anlatmıştık. Ve e, bakın burada bir tane tepe noktası vardı. yirmi beş nokta, e, en yüksek yirmi beş nokta yirmi beş. O noktaları test ettik. Ayrıca burası da yine üstten gelen bizim direnç noktalarımızdan geçtiği için e, daha düzgün bir çizgiyle çizelim. Bakın buradan çektiğimizde e, hemen hemen düzgün çizmeye bağlı olarak burada tabii ki biraz değişecektir. E, şöyle yaklaştırıyorum. yirmi beş nokta ikilerde bir direnç olduğunu görüyorsunuz. Zaten yazdığımız dirençlerden bir tanesi de yirmi beş nokta iki idi. E, o seviyeye geçmedikçe arkadaşlar ons gümüşte artık bu noktaların e, kısa vadede tepe olduğunu düşünüyorum. E, ve burada da yirmi beş nokta birler ve ikiler civarında e, bu direnci ne zamana kadar şöyle kabaca baktığımızda en geç arkadaşlar burada sekiz Nisan tarihi gözüküyor. Yani Cuma günü gözüküyor. Yine günlük bazda da bakalım. Günlük bazda da baktığımızda en geç arkadaşlar pazartesi gününe kadar yirmi beş nokta ikileri veya üçleri kırmamız gerekiyor. Yoksa burada e, gümüş onsta artık bu yükseliş hareketi sonlanmaya başlayacak diye ben anlarım. Yani bakın şöyle elips şeklinde göstereyim. bir burası, iki burası, şimdi üç burası oldu. Artık burayı da bir farklı bir renkte oluşturayım. Bakın turuncu nokta. Hatta şuraya da referans alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dört tane nokta oluştu. Ee, bu hareketin de paralelini aldığımızda alt noktaya koyduğumuzda da bu sefer farklı bir renk koyalım oraya. Yeşil yapalım mesela. Destek manasında olsun. iki. Hatta şuraya da varsayabiliriz. Ee, üçüncü, dördüncü nokta arkadaşlar neyse burada birazcık daha üst noktadan destek almış gözüküyor. Aslında yirmi üç dolarlara kadar düşme potansiyeli vardı. Ve şimdi burada turuncu noktadan tekrardan aşağı gelirsek bu sefer hangi potansiyel olacak? Bazılarınız anlamıştır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, Belki şurası beş, altı ve yedi şeklinde belki de devam edecek. Daha alt noktalara e, hedefleyeceğiz. Buradaki senaryomuz artık buradaki kritik noktaya göre oluşacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi durum burada yirmi beş nokta iki yirmi beş nokta üç seviyesine sıkışmış durumda. Gördüğünüz gibi bu seviye aşılırsa, yirmi beş nokta ikilerin üzerinde bir e, seviye oluşursa yolumuza devam ederiz ve yirmi beş nokta birin üzerinde kaldıkça da ben sıkıntı görmüyorum. Yükseliş trendi devam ediyor ama buradaki mum grafiğine baktığımda e, çok sağlıklı olmadığını e, gözlemliyorum. yirmi beş nokta ikide bir direnç var. yirmi beş dolarlara veya yirmi beş, yirmi beş nokta bir dolarlara doğru şöyle bir geri çekilme olabilir. Yani hani fincan kulp yapıyoruz ya genellikle arkadaşlar, yirmi beş nokta birlere kadar inebiliriz. Şurası yirmi beş nokta iki, burası yirmi beş nokta iki, burası da yirmi beş nokta iki olursa o zaman yukarı için hedeflerimizi konuşacağız diye düşünüyorum. E, dünkü direnç ve destekleri yine benzer şekilde yazabiliriz. Direnç noktaları benzerdir. Gördüğünüz gibi bakın burada sıfır nokta beş Fibonacci noktası burayla çakıştı ve üstten, üstten gelen bizim direnç noktası da aynı noktadan geçiyor. Bunların hepsi tesadüf mü? Bence değil arkadaşlar. Ve sonrasındaki e, sert yükselişler meydana geleceğini düşünüyorum. Eğer yirmi beş nokta üçlerin üzerinde bir e, kapanış gelirse yirmi beş nokta beş ve sonrasında da belki yirmi altı dolarlar potansiyel olacaktır diye söyleyebiliriz. Peki yine ons sinyal tablosunu da göstereyim. Ons gümüş sinyal tablosunu e, açarsak en son yirmi dört buçuktan bir sinyalimiz oluşmuştu. E, yirmi üç nokta sekizden başlayan hareket yirmi beş nokta üçlere kadar geldi ve yolumuza da devam ediyoruz şu an. Peki gram tarafına geçelim artık. Gram tarafına geçtiğimizde birazcık kasıyor nedense. Evet, gram tarafına geçtiğimizde şu an altı altmışlarda geziniyoruz. Dünkü söylediğimiz notlarda olduğu gibi kabaca altı altmış bir ile altı kırk sekiz arasında hareket etmemizi bekleriz diye konuşmuştuk. En düşük bugün altı elli dört görülmüş arkadaşlar. Bu iyi, en azından altı kırk sekizin altında bir seviye oluşmamış. Ama bundan sonra artık altı kırk sekizlerin daha da üst noktasını bizim destek yapmamız gerekiyor. Sebebi ise şöyle bir alttan gelen üçgen çizmiştik hatırlarsanız dün. Ve şuradan da tepeyi birleştirdiğimizde kabaca altı altmış bir, altı altmış iki, altmış üç arkadaşlar pardon. Burada bir tepe noktası var. Alttan da gelen destekler giderek artıyor. Bakın burada altı kırk altı idi dün. Bugün altı kırk sekiz oldu. Yarın da ne olacak? altı elli bir bizim ana desteğimiz olacak bu formasyon geri. Yine Twitter sayfasında da galiba e, gram bazında da bir e, grafik çizmiştik. Bakın gümüş gram burada da altı altmış üç kabaca burada e, bir ara direnç. Onun üstünde de asıl direncimiz yedi T L'de bulunuyor demiştik. Alttan gelen üçgenin destekleri de yukarı doğru tırmanmaya devam ediyordu. Bunu da güncel durumda yine Twitter sayfamızdan, Doktor Finansal Teknik e, Twitter sayfamızdan paylaşmıştık. Şimdi geri dönersek analiz sayfasına, burada altı altmış üç ve altı elli bir aralığında hareket etmesini beklerim ben.
Dediğim gibi yirmi beş nokta üçün üzerine çıkmadıkça burada da altı altmış üçlerin üzerine çıkması çok mümkün gö- gözükmüyor. Sadece dolarda çok sert bir hareket olursa belki bu kuralı boza-, bozabilir. O yüzden çok fazla uzatmaya gerek yok. altı altmış üç altı elli bir arasında hareket etmesini beklerim. Peki sinyal tablomuza bakarsak en son onlarda ne söyleyebiliriz? Gram gümüş sinyal tablosunda da e, en son arkadaşlar burada altı elli üçten düşüş sinyalinin başladığını söylemiştik ve tekrardan da dün itibariyle arkadaşlar yeniden altı elli üç içerisinde sinyal oluştuğu için burada e, üst tarafta altı altmış üç, alt tarafta e, altı kırk sekiz arasında burada sinyal oluşmasının mantığı çok fazla olmadığı için ben burada sinyal tablosunu oluşturmamıştım ama yine de altı elli birin üzerinde kaldıkça altı elli üç, bakın altı elli bir elli üçün üzerinde kaldıkça altı altmış biri zorlarız veya altı elli birin üzerinde kalmamız pivot nokta olduğu için altı altmış biri getirir. altı elli birin altında kaldıkça da altı kırk sekizlere gideriz demiştik. Yani bunları da çok kısa olduğu için e, sinyal oluşturmak bazı arkadaşlar yanıltabiliyor. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil ama ben robotça arkadaşlar duygularımı karıştırmadan ufak sinyaller olsa da ufak e, oluşumlar olsa da ben bunları vermek durumdayım. Gerisi sizin değerlendirmenize kalmış. Zaten eğitim amaçlı veriyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. E, yatay hareketlerde bu sinyaller birazcık e, duyarlı, aşırı duyarlı olabiliyor. Mesela şurada dediğim gibi biz e, sizin için belki çok e, anlam ifade etmiyor olabilir ama altı elli üçten altı kırk sekize düşüş bazıları için anlamlı olabilir Forex piyasasında veya altı elli birden altı altmış bire gitmesi, örnek veriyorum. altı altmış bire gittik diyelim. Nereden? altı elli birden. Yüzde kaç çıkıyor arkadaşlar? Yüzde bir buçuk. Yüzde bir buçuğu on kaldıraçla çarptığınızda yüzde on beş kar ediyor adam. Yani sizin için burada anlamlı olmayabilir ama Forex'te işlem yapanlar veya işte kaldıraçlı işlem yapanlar, Viop gibi veya başka platformlarda işlem yapan arkadaşlar için burası bulunmaz bir nimet. Yani şimdi burada arkadaşlar ne yapacaklar? Sürekli al sat, al sat, al sat e, yaparak burada e, ufak aralıklarda e, kar elde ediliyor, ediliyor arkadaşlar kaldıraçlı sistemlerde. Tabii ki bunlar uzmanlık isteyen arkadaşlar e, konular, herkesin yapmasını tavsiye etmiyorum. E, tehlikeli durumlar. Çünkü on kat kazanıyorsunuz, on kat da kaybedersiniz. Atıyorum siz altı elli birden yukarı gidecek diyorsunuz. altı elli birden aniden bir düşüş olursa nereye gidecek? Atıyorum altı kırk sekize. Bu sefer de yüzde bir aşağı doğru e, bunun on kaldırıcı yani yüzde on zarar edersiniz arkadaşlar. E, paranızın yüzde onu gider yüzde bir düşüşte. O yüzden e, herkese tavsiye etmiyorum. Acemi yatırımcılara bu şekilde anlatabiliriz. Peki artık çok fazla anlatacak bir şey yok diye söylemiştik. E, dün de söylediğimiz gibi arkadaşlar burada dokuz Nisan tarihi veya on iki Nisan tarihine kadar, yani Cuma günü veya pazartesi gününe kadar bu hareketin devam etmesini bekleriz. Sonrasında e, netleşmesi önemli demiştik. Burada En önemli şey arkadaşlar takip edeceğiniz nokta demin ons gümüşte gösterdiğimiz yirmi beş nokta üç seviyesinin yukarı kırılacak mı? Dük mü olacak, yani düşeni kıracak mıyız? Kırmayacak mıyız? Yoksa aşağı doğru yeni bir aşağı düşen trend başlayacak. Bunları takip edeceğiz sizlerle beraber. Peki özetimizi yapalım. Ons gümüşte düşen kanalın direncine ulaştık. yirmi beş nokta üçte şöyle parantez içinde yirmi beş nokta üçten geçiyor diye notumuzu alalım. Bu noktanın yirmi beş nokta üç kırılmadıkça fazla bir yükseliş beklemem. Ve şöyle diyelim arkadaşlar, e, Cuma veya pazartesine kadar yirmi beş nokta üç kırılmazsa düşüş trendi beklerim diyelim arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Ee, ve yine yirmi beş nokta bir üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Peki destek dirençleri yazalım. Destek dirençlerde de yirmi beş dolar arkadaşlar, burada yirmi dört nokta sekiz, yirmi dört buçuk ve yirmi dört dolar. Direnç noktasında ne var? yirmi beş nokta üç, yirmi beş nokta beş ve yirmi beş nokta sekiz, yirmi altı, yirmi altı nokta iki diye gidiyor arkadaşlar. Peki gram gümüşte, gram gümüşte hafif yatay üçgen içerisindeki yükseliş hareketi devam ediyor. altı elli beş üzerinde kaldıkça koşulu ile diyelim, daha iyi anlamanız için. Ee, altı altmış üç, altı elli bir bandı içinde pazartesine kadar devam edebiliriz. Peki güzel. Destek altı elli beş, altı elli bir, altı kırk sekiz, altı kırk beş, altı kırk bir böyle gidiyor arkadaşlar. Direnç noktasında ise e, şu an altı altmış birlerde olduğumuza göre altı altmış bir yazabiliriz. altı altmış üç, altı altmış beşi de yazalım. altı yetmiş ve sonrasında da o şekilde devam edecek. altı yetmiş sekiz diye hatırlıyorum bir sonraki noktayı da. Peki arkadaşlar özetimizde yaptık. Şöyle bir yukarı koyayım. Kaydedeyim. Bunu yine yarın e, analiz öncesinde tartışacağız. Ve son olarak da arkadaşlar teknik analiz eğitimimiz konusunda e, konu başlıklarımız bunlar. Bilgi almak isterseniz e, koşullar için aşağıdaki mail adresine bir mail atarsanız boş da olsa sizlere otomatik cevap gelecektir. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.